أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أعصمني من شر الفتن وعافني من جميع المهن اللهم أصلح مني ما ظهر وما بطن ونق قلبي من الحق والحسد ولا تجعل علي تباعة لاحد اللهم اني اسالك الاخذ باحسن ما تعلم والترك لسيئ ما تعلم واسالك التكفل بالرزق والزهد في الكفاف والمخرج بالبيان من كل شبهه والفلج بالصواب في كل حجه والعدل في الغضب والرضا والتسليم لما يجري به القضاء والاقتصاد في الفقر والغنى والتواضع في القول والفعل والصدق في الجد والهزل اللهم إن لي ذنوبا فيما بيني وبينك وذنوبا فيما بيني وبين خلقك اللهم ما كان لك منها فاغفره لي وما كان منها لخلقك فتحمله عني واونني بفضلك انك واسع المغفره اللهم نور بالعلم قلبي واستعمل بطاعتك بدني وقلص من الفتن سري واشغل بالاعتبار فكري وقني شر وساوس الشيطان واجرني منه يا رحمن حتى لا يكون له علي سلطان Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Şifa-i Şerif okumalarımıza yine bu programda devam ediyoruz. Bir önceki programımızda Cenab-ı Hakk'ın Fetih Suresi'nde Habibi Ekrem i Ekrem'i sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ikramlarını, Resul-i Ekrem'in değeri konusunda Fetih Suresi'nin ihtiva ettiği bilgiler başlığını okumaya başlamıştık. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak inna fethene aleke fethen mubina li yufrilake Allahu ma taqaddeme min zenbik ve ma taakhir ve yutim min ni'metihu aleyk ve yehdike siratan mustakima. Evet Cenab-ı Hak ve yutim min ni'metihu aleyk buyurarak Habib edibine özel bir ikramda bulunuyor. Allah Teala Resulünün geçmiş ve gelecek bütün hatalarını bağışlayacağını müjdeledikten sonra ve yutin meni ametehu Allah senin üzerindeki nimetini tamama erdirecektir buyurmuştur. Alimler Allah senin üzerindeki nimetini tamamlayacaktır ifadesinin ey Resulüm sana karşı kibirlenenleri sana boyun eğdireceğim veya Mekke ve Taif'in fethini sana nasip edeceğim şeklinde olduğunu söylemişlerdir. Bu ayeti şöyle açıklayanlar da olmuştur. Allah Teala dünyada senin şanını yükseltecek, sana yardım edecek ve seni bağışlayacaktır. Cenab-ı Hak Fetih Suresi'nin bu 10 ayetinde Resulüne ihsan edeceği nimetleri dile getirir. Kibirli düşmanlarını kendisine boyun eğdireceğini, en çok değer verdiği ve sevdiği şehir olan Mekke'yi Habibinin fethetmesini sağlayacağını, kendisinin şanını yücelteceğini, onu cennete ve mutluğa götüren dost doğru yola ileteceğini, şanlı ve şerefli bir zafer kazanmalarına yardım edeceğini, mümin ümmetinin gönlüne huzur ve sükunet koyma lütunda bulunacağını hep bu ayette haber vermiş oldu. Müminleri ahiret hayatında sahip olacakları nimetlerle, orada kazanacakları büyük zaferle, suçlarını bağışlamakla, günahlarını büsbütün örtmekle de müjdeledi Yüce Rabbimiz. Resulullah'ın düşmanlarını dünya ve ahirette helak edeceğini, Onlara lanet edip rahmetinden uzaklaştıracağını, kendilerine kötü bir akıbet hazırladığını da söyledi. Fetih Suresi'nin 6. ayeti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in düşmanlarının başına gelecek felaketleri şöyle haber vermektedir. Allah hakkında kötü zan besleyen münafık erkekleri, münafık kadınları, müşrik erkekleri Müşrik kadınları Allah cezalandırır. Kötülük kendi başlarına gelsin. Allah onlara gadab etmiş, onları lanetlemiş, onlar için de cehennemi hazırlamıştır. Gidilecek ne kötü bir yerdir orası yani cehennem. Sonra da ayet devam ediyor. Şöyle buyruluyor. İnna <laughs> Erselnake şahiden ve mübeşşiren ve nezira li tu'minu ve resuli ve tu'azziru ve tuvakkiru ve ve, ve Biz seni ey peygamber bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı olarak gönderdik. Allah ve Resulüne iman edesiniz, ona destek olasınız, ona saygı gösteresiniz ve sabah akşam Allah'ı tesbih edesiniz diye. Cenab-ı Hak Resul-i Ekrem'ine biz seni bir şahit olarak gönderdik diye hitap etmek suretiyle onun Allah'tan aldığı buyrukları ümmetine tebliğ ettiğine yine kendisini şahit tuttu. Onun bu şahitliğini kabul ettiğini belirtti. Ardından da bu özelliğin sadece ona Habibi Edebi'ne mahsus olduğunu dile getirdi. Bazı alimler Resul-i Ekrem'in bu ayette sözü edilen şahitliğini ümmetinin Allah'ın birliğini kabul ettiğine, kafirlerin ise kabul etmediğine onun yani peygamberimizin ahirette şahitlik etmesi diye anlamıştır. Yani Allah'ın Resulü ahirette ümmeti hakkında şahitlikte bulunacak. Şunlar benim peygamberliğimi kabul ettiler diyecek. İnanmayan insanlar içinde de bunlar da benim peygamberliğimi kabul etmediler diye şahitlik edecek. Müjdeciliğini ise ümmetini çok sevap kazanmakla ve bağışlanmakla müdelemesi şeklinde yorumlamışlardır. Uyarıcılığına gelince şöyle açıklamışlardır. Resulullah İslam düşmanlarını ilahi azapla korkutur. Ümmetini ise inkar, fısık ve bidat gibi sapıklıklardan sakındırır. Allah'ın kendisine cennet nasip ettiği kimseleri önce Allah'a sonra da kendisine iman etmeye çağırır peygamber. Ayet-i ona destek olasınız ifadesine gelince Allah'ın elçisine en üstün saygıyı gösterip yaptığı savaşlarda ona yardım etsinler, ona saygıda kusur etmesinler şeklinde açıklanmıştır. Ona destek olun anlamındaki ve tuazziruhu kelimesini yine aynı manaya gelmek üzere ve tuazzizu şeklinde okuyanlar da olmuştur. Bazı alimler bu ayetteki ona destek olasınız, ona saygı gösterirsiniz ifadeleriyle Allah Teala'nın kastedildiğini söylemişlerse de alimlerin büyük çoğunluğu bu ifadelerle Resul Ekrem Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in kastedildiğini belirtmişlerdir. Aynı ayetteki sabah akşam onu tesbih edin cümlesiyle de Allah Teala kastedilmiştir. Evet, ona destek olun, ona saygı gösterin ifadeleri Habibi Kibriya Efendimiz için sabah akşam onu tesbih edin cümlesi ise Yüce Rabbimize Allah Teala'ya aittir. İlk devir sofilerinden muhaddis ve müfessir Ahmed İbni Muhammed İbni Ata şöyle demiştir. Fetih suresinde Allah'ın sevgili elçisi için çok çeşitli nimetler bir araya getirilmiştir. Bu surenin biz sana apacık bir fetih yol açtık mealindeki ilk ayeti Peygamber aleyhisselamın duasının kabul edildiğini göstermektedir. İkinci ayetteki Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlayacak ifadesi ise Allah Teala'nın ona beslediği derin sevgiyi göstermektedir. Aynı ayette yer alan üzerindeki nimetini tamama edirecek ifadesi resul Ekrem Efendimizin diğer peygamberlerden farklı bir konumu olduğunu göstermekte ve bu ayetin sonundaki seni dost doğru bir yola iletecektir ifadesi ise Allah Teala'nın ona yardım edip kendisini desteklediğini göstermektedir. Uğrumuzda cihad edip çaba harcayanlara biz yollarımızı gösteririz ayeti. Verledi ne cahedu لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا Ankebi suresinin 69. ayeti dini uğrunda çaba, çaba harcayanları Allah Teala'nın doğru yola ileteceğini göstermektedir. Allah Teala'nın resul eklemi bağışlaması, onu günah kirlerinden arındırması, üzerindeki nimetini tamamlaması, onu en üstün dereceye çıkarması, dost doğru yola iletmesi ise onu o sevgili peygamberini ilahi huzurda en yüksek makama yükseltmesi demektir. Bu makam takva sahipleri ise cennet bahçelerinde ırmak kenarlarındadır. Hak meclisinde her şeye kudreti yeten bir sultanın huzurunda ayetinde ifade edilen makam olmalıdır. Caferi Sadık diye bilinen Cafer bin Muhammed bu konuda şunları söylemiş. Cenab-ı Hakk'ın Resul-i Ekrem'e nimetini tamamlaması denince hatıra şu olaylar gelir. Allah Teala'nın onu Habibullah diye nitelemesi, onun hayatına yemin etmesi. Nitekim senin hayatına yemin olsun, onlar sarhoşlukları içinde şaşkın bocalayıp duruyorlardı ayetinde olduğu gibi Hicr suresinin 72. ayeti. Peygamber olması ile birlikte diğer peygamberlerin şeriatlarını ortadan kaldırması. Resul-i şöyle buyurdu. Eğer Musa hayatta olup da benim peygamberliğime yetişseydi elbette benim getirdiğim dine uyardı. Onun en yüksek makama çıkarılması ise Miraç olayını anlatan ayet-i kerimede Kabe Kavseyin bu makam şöyle ifade buyurulmaktadır. İki yay kadar oldu hatta daha yakın. Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ın onu koruması sebebiyle gözünü tamamen Allah'a çevirmesi, sağa sola bakarak şaşmaması ve haddini aşmaması da Cenab-ı Hakk'ın peygamberine olan özel nimetlerindendir. Zira ayet-i kerimede مَا ve الْبَصَرُ وَمَا تَغَى Göz ne şaştı ne de haddini aştı buyrularak onun bütün insanlığa peygamber olarak gönderildiği belirtilmektedir. Ve ona ve ümmetine ganimetleri Cenab-ı Hak helal kılmıştır. Kıyamet gününde onu şefaatçi ve şefaatı kabul edilen biri yapması, ona insanoğlunun efendisi mertebesini vermesi hep Cenab-ı Hakk'ın peygamberine olan nimetlerindendir. Ve yine Efendimiz'in buyruğuyla kıyamet gününde Adem oğlunun efendisi benim. Ama bununla da övülmüyorum buyurması peygamberimizin bunu teyit etmektedir. Ve netice Cenab-ı Hak onu kendi adıyla birlikte anması. Allah ve Resulüne itaat edin. Allah'a ve Resulüne iman edin ayetlerinde olduğu gibi Allah Teala sevgili Habibinin adıyla kendi adını yan yana zikretmiştir. Peygamberinin razı olduğu şeyden kendisinin de razı olması da yine Cenab-ı Hakk'ın peygamberine verdiği özel ikramlardandır. Eğer gerçekten müminlerseniz hoşnut edilmeye Allah ve Resulü daha layıktır. Ve onu La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye kelime-i tevhidin iki esasından biri yapması. Tabi imana giriş de bu kelimeyle La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ona biat yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme biat, Allah'a biat sayılır. Allah Teala yine Fetih Suresinin müteakip ayetlerinde şöyle buyurdu. اِنَّ الَّذ۪ينَ يُبَاعِعُونَكْ اِنَّمَا يُبَاعِعُونَ اللّٰهِ يَدُ اللّٰهِ فَوْقَ Sana biat edenler var ya, gerçekte Allah'a biat etmiştir. Allah'ın eli de onların eli üzerindedir. Bu ayette söz edilen biat Hudeybiye'de yapılan bi atur Ridvandır. Yani beyatür Ridvan diye ifade edilen bir razılık beyatıdır. Bi Allah o beyattan çünkü razı olmuştur. Bir ağacın altında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabenin biat etmesidir ki onun izahı biraz sonra gelecektir. Bu ayette ey Muhammed Sahabiler seninle sözleşme yapmakla Allah ile sözleşme yapmış oluyorlar denmektedir. Peygamber aleyhisselam hicretin 6. yılında yani miladi 628 yılında 1400 sahabisiyle birlikte umre yapmak üzere Mekke'ye doğru yola çıkmış. Fakat Mekkeliler onları şehre sokmayınca Müslümanlar Hudeybiye denilen yerde konaklamış. Oraya savaşmak için değil, umre yapmak için geldiklerini bildirmek üzere Mekke'ye iki temsilci göndermişlerdi. Bu temsilcilerden biri olan Hazreti Osman'ın öldürüldüğüne dair bir şayiye çıkınca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada bulunan Müslümanları bir ağacın altında toplamış. Mekkelilerden bunun hesabını soracaklarına dair onlardan bir söz yani bir at almıştı. İşte bu olay bir at eden Müslümanlardan Allah Teala'nın razı olduğunu ifade etmek üzere bir atur ridvan, ridvan bir atı diye anılmıştır. Şu ayeti kerime bu sözleşmenin mahiyetini ortaya koymaktadır. Şüphesiz Allah müminlerden cennet karşılığında canlarını ve mallarını satın almıştır. Onlar Allah yolunda savaşırlar. Öldürürler ve öldürülürler. Bu Allah'ın Tevrat'ta, İncil'de, Kur'an'da bildirdiği gerçek vadedir. Vadini Allah'tan daha vefalı kim vardır ki? O halde Allah'la yapmış olduğunuz bu alışverişten dolayı sevinin en büyük bahtiyarlık işte budur. Allah'ın eli onların elleri üzerindedir ayetiyle bir at sırasında ki durum kastedilmektedir. Bazı alimlere göre Allah'ın eli onların eli üzerindedir demek Allah'ın peygambere verdiği destek sahabenin ona verdiği destekten daha fazladır anlamına gelmektedir. Kimine göre Allah'ın eli sözüyle Allah'ın vereceği sevap kastedilmektedir. Kimine göre ise bu tamlama Allah'ın ihsanı demektir. Kimine göre de aynı ifade Allah'ın onlarla yaptığı sözleşme anlamındadır. Kısacası Allah'ın eli sözü mecazi bir anlatım ve maksadı ima ile ifade etme yöntemidir. Burada ashab-ı kiramın Resul-i Ekrem'e olan biatlarının önemi vurgulanmakta, kendisine biat edilen Peygamber aleyhisselamın şanının da yüceliği bildirilmektedir. Ve sen atmadın, Allah attı. Resulullah'a bi'atın, Allah Teala ile yapılmış gibi olduğunu gösteren misallerden biri de şu ayettir. فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ id رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى Onları siz öldürmediniz. Onları Allah öldürdü. Düşmana bir avuç toprak attığında da ey Habibim sen atmadın. Allah attı. Her ne kadar peygambere yapılan bir atın Cenab-ı Hakk'a yapılmış gibi olduğu belirten ifade bir mecaz ifadesi ise de zikredilen bu ayetteki öldürme ve atma olayları birer hakikattır. Çünkü gerçekte düşmanı öldüren, ona toprağı atan Allah Teala'dır. Zira resul Ekrem'in öldürme ve atma fiillerini yaratan, ona öldürme ve atma gücü veren, öldürmesine ve atmasına sebep olan odur. Çünkü atılan toprağı orada ne kadar kafir varsa tek tek hepsinin gözünü dolduracak şekilde atmak insanoğlunun yapamayacağı bir şeydir. Bedir gazvesinde meleklerin kafirleri öldürmesi de aynı şekilde mecaz değil bizzat hakikattır. Yani bizzat melekler o kafirleri, müşrikleri öldürmüşlerdir. Üzerinde konuşmakta olduğumuz, onları siz öldürmediniz. Onları Allah öldürdü ayetinde edebi açıdan lugavi bir mecaz, mukabeletül hafız ve münasebetül hafız sanatlarının olduğu söylenmiştir. Bu durumda ayetin manası şöyledir. Ey Müslümanlar! Onları siz öldürmediniz. Ey Peygamber! Esasen onların yüzüne çakıl taşını ve toprağı sen atmadın. Lakin onların kalplerine korku ve telaşı Allah Teala attı. Bu atıştan hasıl olan başarıyı Cenab-ı Hak sağladığına göre sen görünüşte o ise Allah'sa gerçek manada atan ve öldürendir. Cenab-ı Hak resul Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme lütfettiği teyidat-ı ilahiyeyi, lütfu ilahiyesini bugünkü müminlere, bugün Allah yolunda çarpışan, vatanını, toprağını korumak için canlarını veren müminlere de lütfetsin aziz dinleyenlerim.